Arkadaşlar az önce ne oldu biliyor musunuz? Şöyle köpeklerimle birlikte. Şşt, ne haber? Selam verin bakalım. Tamam, otur. Geziniyorduk. Tam videoyu açtım. İşte Balkadın Ebişke. Bu arabanı çok söylüyorsunuz ya. Pırnal melkisi, işte deve tabanı, sıralıca, tohumluca, et melkisi gibi birçok ismi var. Nerelerde bulunur diye. Şurada açtım kamerayı. Şöyle. Şöyle 2-3 adım attım. Şuraya geldim. Şurada bir beyazlık gözüme ilişti. Hemen dedim dur bakayım dedim ya ne kadar benziyor. Biraz sapı ince geldi ama. Ama bir de yaklaştım. Ne göreyim arkadaşlar? Bildiğiniz pırnal melkisi. Balkadın, ebişke. Bakın burada bir tane minnamız var. Onu bırakıyoruz. Ama diğer ikisini alacağız arkadaşlar. Ay. Kokusunu özledim ya. Zaten hemen. Oh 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 oh. Arkadaşlar. Neyse. Şimdi bulduk. Anlattım durumu. Bir de özelliklerini anlatan bir video çekeceğim. Onu da yürürken. Şimdilik müsaade. Dur şunu da alayım. Arkadaşlar mantarı bu şekilde kökünden almanız herhangi bir şekilde bu mantarın bir daha burada çıkmamasını etkilemez. Bunu da bilin. Ben şimdi şu şekilde alıyorum. Şunu da şöyle biraz üstüne yaprak atalım bakalım ne olacak. İnşallah yine bize nasip olur diye düşünüyorum. Gelebilirsek, gelemezsek nasip bu işler. 2 adet mantarımızı aldık. Yolda anlatacağım.